Neden o yoluna devam ettiğinde bile sen hala bir şekilde oradaymışsın gibi hissedilir? Gerçek şu ki senin hatıran öyle kolayca silinip gitmez. Onun büyümesinin bir parçası haline gelir. Bugün farkında olsan da olmasan da senin etkinin onun yolunu nasıl şekillendirmeye devam ettiğini derinlemesine inceleyeceğiz. Varlığın, derslerin, etkin hepsi sessizce onu ileriye doğru itmeye devam eder. Bu geçmişe tutunmakla ilgili değil. Bu senin kim olduğuna dair parçaları kendi dönüşümüne nasıl taşıdığıyla ilgili. İlişki bittikten çok sonra bile aranızdaki bağın yankılarının neden kalıcı bir iz bırakabileceğini, onunla kalacak bir iz bırakabileceğini keşfedelim. Birin, yokluğunun yankısı. Birisi hayatınızdan çıktığında o kişinin yokluğunun tüm odayı doldurduğu hissini bilir misiniz? İşte sen, peşinden gitmeden veya açıklama yapmadan geri çekildiğinde olan budur. Stoacı bir adam, gerçek gücün görünür kalmakta değil, ne zaman ortadan kaybolacağını bilmekte yattığını bilir. Tek kelime etmeden gittiğinde yokluğun onun zihninde musallat olan bir yankıya dönüşür. Buradaki anahtar kasıtlılıktır. Onu cezalandırmıyorsun, ona düşünmesi ve büyümesi için alan tanıyorsun. Ama büyüme nadiren güneşli bir gün gibi hissettirir. Rahatsızlık gibi kelimelerin asla ifade edemeyeceği kadar çok şey anlatan bir sessizliğin musallat olması gibi hissettirir. Kendini senin sandığı kadar önemli olmadığına ikna etmeye çalışabilir. Günlerini dikkat dağıtıcı şeylerle doldurabilir. Daha yüksek sesle gülmeye, daha hızlı hareket etmeye çalışabilir. Ama bunların hiçbiri geride bıraktığın o sessiz varlığı bastıramaz. Anlıyor musun? Netlik ve sükunetle uzaklaşan bir adam kaybolmaz. O bir hayalet gibi değil, bir ayna gibi kalır. Göz ardı ettiklerini, beslemediklerini ve şimdi geri alamayacaklarını yansıtan bir ayna. Kapıyı çarpıp çıkmadın, değerini açıklamadın, anlayış için yalvarmadın. Sadece öz saygıyla geri çekildin ve sessizliğin kendi adına konuşmasına izin verdin. Bu tür bir gidiş farklı bir izlenim bırakır. Eskiden güvende hissettiği alanlarda yaşayan bir izlenim. Şimdi ne zaman büyüse bu süreçte nelerin kaybedilmesi gerektiğini hatırlar. Ve bazen bu kayıp sana çok benzer. Fotoğraflar paylaşabilir, daha çok dışarı çıkabilir, yeni deneyimlerin peşinden koşabilir, her adımını alkışlayan insanlarla kendini çevreleyebilir ama bunların hiçbiri senin kadar istikrarlı, sağlam veya nadir hissettirmeyecektir. Çünkü onun büyümesine musallat olan sadece senin yokluğun değildir. Senin gibi bir adamın onu sevdiği ve sonra bir sahne yaratmadan gitmesine izin verdiği sarsılmaz farkındalığıdır. Ve ne kadar uzağa koşarsa koşsun veya ne kadar yoluna devam etmiş gibi yaparsa yapsın, Bu gerçek onu takip edecektir. Bir yük olarak değil, bir ders olarak, her sessiz anında taşıyacağı bir ders. Yeni biriyle tanıştığında ve gizlice onu hatırlanmak için peşinden koşmaya ihtiyaç duymayan adamla karşılaştırdığında hissedeceği bir ders. İşte geride bıraktığın yankı budur ve herhangi bir vedadan daha gürültülüdür. iki. Yazılmamış konuşmalar. Bazen önemli olan söylediğimiz kelimeler değil, söylemediklerimizdir. Hiç kendini asla gerçekleşmemiş bir konuşmayı düşünürken buldun mu? İki insan arasında asla bozulmayan o sessizlik, asla sunulmayan özür, asla itiraf edilmeyen duygular, asla edilmeyen veda. İşte musallat olan sessizlik budur. Çünkü son sözler olmadığında zihin söylenmiş olabilecek şeylere takıntılı hale gelir. Dramatik bir çıkış yapmadan, acı bir son mesaj veya duygusal bir kapanış olmadan uzaklaştığında güçlü bir iz bırakırsın. Başta anlamayabilir, soğuk veya mesafeli olduğunu düşünebilir. Ama zamanla sessizlik senin adına konuşmaya başlar. Onu içeriye bakmaya zorlayan bir ayna haline gelir. Anlıyor musun? Stoacı bir adam sessizliğin cesaret eksikliği olmadığını bilir. Bu en yüksek duygusal kontrol biçimidir. Varlığına değer vermeyenlere açıklama borçlu değildir ve sessizliğinde bir ders verir. Kırılan her şeyin tamir edilmesi gerekmez. Her veda gürültülü olmak zorunda değildir. Stoacılık bize duygularımızı yönetmeyi öğretir. Onları bastırmayı değil, ne zaman ve nerede ifade edilmeyi hak ettiklerini seçmeyi, mesajını sessizliğin taşımasına izin verdiğinde ortadan kaybolmuyorsun, itibarını koruyorsun ve bu ironik bir şekilde herhangi bir uzun vedadan daha yüksek sesle konuşur, onu cezalandırmıyorsun. Eylemlerinin sonuçlarının müdahale olmadan ona geri yansımasına izin veriyorsun. İşte bu onu unutulmaz kılan şeydir. Zamanla büyümeye çalışacaktır, yeni ilişkilere başlayabilir, yeni hayallerin peşinden koşabilir, günlerini dikkat dağıtıcı şeylerle doldurabilir. Ama büyüme netlik gerektirir. Ve senin hatıran sonu olmayan bir hikaye gibi havada asılıyken nasıl tamamen ilerleyebilir? Adını bir yerden duyar, sana dair bir şey görür ve birdenbire söylenmeden kalan her şeyin ağırlığını hisseder çünkü sen bağırmadın, yalvarmadın, sadece sükunetle geri çekildin. Ve şimdi bu duygusal ölçülülük günümüz dünyasında o kadar nadir ki unutamadığı şeyin ta kendisi haline gelir. İşte gücün burada yatıyor, uzaklaşma yeteneğinde.
Umursamadığın için değil, kendi değerin için tartışamayacak kadar huzuruna önem verdiğin için. Sessizliğin yok olduğun anlamına gelmez, evrimleştiğin anlamına gelir. Ve o geriye baktığında sadece varlığını özlemeyecek, yokluğunun derinliğini hissedecek, hatırlanmak için gürültüye ihtiyaç duymayan bir adamın yanında olmanın nasıl bir his olduğunu hatırlayacak. Ve işte dostum, değişim burada başlar. Büyük bir jestle değil, sessiz bir güçle. Üçün, bitmemiş hikayelerin ağırlığı. Son bir bölüm olmadan ayrıldığında o bitmemiş bir hikayeyle kalır. Olabilecek şeyler, olasılıklar hepsi havada asılı kalır ve çabucak kaybolmaz. Adeta hiç bitmeyen bir şarkı gibi büyümesinin arka planında tekrarlanıp dururlar. Bu sadece yankılanan bir sessizlik türü değildir. Ona ağırlık yapar. Ne zaman yoluna devam ettiğini düşünse bir anı gizlice geri döner. İlişkiyi hala istediği için değil, hikaye hiçbir zaman net bir sonuca ulaşmadığı için. Şimdi işlerin ilginçleştiği yer burası. Stoacı bir adam kapanış arzulamaz çünkü kapanışın sadece egonun bir ürünü, başlangıçta asla tam olarak kendisine ait olmayan bir şeyi kontrol etme ihtiyacı olduğunu anlar. Marcus Aurelius şöyle yazmıştır. Zaman, meydana gelen olaylardan oluşan bir nehir ve şiddetli bir akıntıdır. Çünkü bir şey görülür görülmez sürüklenir ve yerine bir başkası gelir. Stoacı bu akışı kabul eder. Sonun peşinden koşmaz, uzaklaşabilen adam olur. Kırgınlıkla değil, sessiz bir netlikle ve yine de bu sessiz ayrılışta arkasında bir tür hayalet bırakır. Acıdan musallat olan bir hayalet değil, hafızasında kalan çünkü asla tam olarak anlaşılamamış bir hayalet. Eski fotoğraflara göz atacak, adını bir yerden duyacak, kalabalıkta senin gibi yürüyen bir adam görecek ve bir anlığına, sadece bir anlığına göğsünde çözülmemiş bir şeyin sızladığını hissedecek. Bu pişmanlık değil, son bir sözün yokluğudur. İşte yazılmamış bölümün gücü budur. Büyümesi için bir ayna haline gelir ve o ilerlemeye çalışırken o kalıcı soru ya eğer onu yavaşlatabilir. Her zaman görünür olmayacaktır. Paylaşım yapabilir, gülümseyebilir, seyahat edebilir, hatta yeni birine aşık olabilir. Ama derinlerde hikayesinin bir parçası hala performansa karşı huzuru, dramaya karşı derinliği ve değerini yeniden açıklamaya karşı öz saygıyı seçen bir adama aittir. Yani eğer sessizliğinin önemli olup olmadığını hiç merak ettiysen şunu hatırla. Her zaman en derin izlenimi bırakan gürültülü vedalar değildir. Bazen cümlenin ortasında sakince ve kötü niyet olmadan uzaklaşanlar bizimle en uzun süre kalanlardır. Çünkü o sona hazır değildi ama sen hazırdın. Ve bu fark, işte onun büyümesine musallat olan şey budur. dört.
Duygusal kopuşun gücü. Şimdi duygusal kopuştan bahsedelim. Kulağa sert geliyor değil mi? Ama değil. Saygıyla yapıldığında kopuş, kullanabileceğiniz en güçlü araçlardan biridir. Stoacı bir adam kopuşu seçer çünkü bu, huzurunu ve bütünlüğünü korumasına olanak tanır. Duygusal olarak kinle değil, iç dünyanızı korumanın bir yolu olarak bıraktığınızda, onu kendi içine bakmaya ve işleri çözmeye zorlarsınız. Ve işte dostlarım, büyüme burada gerçekleşir. Ama işin ilginç yanı şu, duygusal kopuşunuz onu sadece büyümeye itmekle kalmaz, kalıcıdır. Onu sessiz, özel anlarda rahatsız eder. Çünkü derinlerde nasıl yalvarmadığınızı hatırlar, peşinden gitmediniz, patlamadınız, sadece bıraktınız. Bu tür bir tepki, bir kadının zihninde herhangi bir uzun paragraftan veya duygusal patlamadan çok daha uzun süre kalır. Yokluğunuz, sakin kopuşunuzla birleştiğinde bakmaktan kaçamayacağı bir ayna haline gelir. Size gerçek bir örnek vereyim. Belki de erkeklerin tartışmasına, yalvarmasına veya onu geri kazanmaya çalışmasına alışıktı. Ama siz kinle değil, onurla uzaklaştığınızda nasıl tepki vereceğini bilemedi. Hiç gelmeyen mesajı asla yeniden açmadığınız kapıyı beklemeye devam etti. O sessizlik kelimelerden daha yüksekti. Ve ne zaman yeni bir durumla veya yeni bir adamla karşılaşsa, bunu sizin dinginliğinizle, kontrolünüzle, artık hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmayan varlığınızla karşılaştıracaktır. Stoacı bir bakış açısıyla bu kendine hakimiyetle ilgilidir. Epiktetos bir keresinde şöyle demiştir: hayattaki tek değerli amaç özgürlüktür ve doğru yapıldığında kopuş, o özgürlüğe giden yoldur. Duygudan kaçmıyorsunuz, onun kölesi olmamayı seçiyorsunuz ve bunu yaparak unutulmaz oluyorsunuz. İlerleyebilir, büyümeye bile çalışabilir. Ama onu seven ve kendini kırmadan gitmesine izin veren bir adamın hatırası. Bu hatıra büyümesinde sessiz bir yankı haline gelir. Beni o kaybetmedi, ben onu kaybettim diye fısıldayan bir yankı. Ve bu, dostum, solmayan türden bir varlıktır. Gürültüyle gelmeyen, güçle gelen sonlara dönüşür. beş. Kaybedilen kontrol algısı. İşin aslı şu, kontrol genellikle bir yanılsamadır. Ona sürekli onay vermeyi bıraktığınızda artık kontrolün kendisinde olmadığını fark edecektir ve bu kafa karıştırıcı olabilir. Ancak stoacı bir bakış açısıyla gerçek özgürlük başkaları ve hatta kendiniz üzerindeki kontrolden vazgeçmekten gelir. Bıraktığınızda sadece kendinizi özgürleştirmekle kalmaz, aynı zamanda ona bağımsızlığında güçlenmesi için alan tanırsınız. Yine de yarattığınız bu alan sadece nötr bir mesafe değildir.
ince ve güçlü bir enerji değişimine dönüşür. Çünkü dürüst olalım, o sizin orada olmanıza, her zaman ulaşılabilir olmanıza, her zaman cevap vermenize, her zaman üstünlüğü elinde tuttuğunu hissettirmenize alıştığında, varlığınızın etrafında bir konfor alanı inşa etti. Dikkatiniz bir sabit haline geldi. Haline, duygusal ulaşılabilirliğiniz erişebileceği bir kaynak oldu. Ama siz sakince, kin duymadan çekildiğinizde bu denge bozuldu ve kabul etse de etmese de bu değişimi derinden hisseder. İşlerin ilginçleştiği yer burası. Sizin hatıranız sadece arka planda kaybolmaz. Onun duygusal yolculuğunda bir kontrol noktası haline gelir. Belki sizi çabucak değiştirebileceğini düşündü. Belki dikkatini dağıtmaya çalıştı. Ama stoacılık bize gerçek izlenimlerin gürültüyle değil, dinginlikle kazındığını hatırlatır. Yokluğunuzda, sakin ve kasıtlı kaldığınızda sadece gitmezsiniz, iz bırakırsınız. Sessizliğiniz yüzleşmek zorunda olduğu bir ayna haline gelir. Ve o sessizlikte kolay cevapları olmayan sorular sormaya başlar. Hala büyüyebilir, hala ilerleyebilir ama temiz olmayacak. Çünkü sizin hatıranız sadece ona ne verdiğinizle ilgili olmayacak, koruyamadığı şeylerle ilgili olacak. Anlaşılmak için yalvarmayan adamla ilgili, duygu eksikliğinden değil, onu ustaca yönettiği için uzaklaşan adamla ilgili. Stoacı bir adamın tartışmaları kazanmasına veya değerini kanıtlamasına gerek yoktur. O niyetle yaşar, kaos yerine huzuru değerlendirir ve ruhu artık beslenmediğinde bırakır. Bunu düşünün. O farkında olmasa bile siz onun demir atma yeriydiniz. Ve şimdi fırtınalar geldiğinde kendini dengelemek zorunda ve yapacaktır da. Ama bunu bir zamanlar kaosun içindeki sakinliğin siz olduğunuzu hatırlayarak yapacaktır. Sabrını zorladığında gözünü kırpmayan, onu ittiğinde kırılmayan adamdınız. Ve sonunda geri çekildiğinizde köprüleri yakmadınız, sadece yolu aydınlatmayı bıraktınız. Bu tür bir ayrılış musallat olur. Drama yüzünden değil, netlik yüzünden. Çünkü sizi kötü adam olarak etiketleyemez. Sizi kontrolünü kaybeden olarak resmedemez. Sadece kaosu aştığınız gerçeğiyle yüzleşmek zorundadır. Ve kurmaya çalıştığı her yeni ilişkide sessiz anlar olacak, karşılaştırma yapacağı anlar. İstediği için değil, varlığınız bir plan bıraktığı için. Sessizliğiniz standartlar taşıyordu ve bu standartlar tekrar karşılanmazsa sizin hatıranız onda kalacak, ona bir zamanlar nadir bir şeye sahip olduğunu ve onu nasıl tutacağını bilmediğini sessizce hatırlatacaktır. İşte stoacı kopuşun özü budur. Acıtmak için gitmezsiniz, huzurunuzu onurlandırmak için gidersiniz.
Ama bunu yaparken sizden sonraki her şeyin ölçüldüğü standart haline gelirsiniz. İşte bu yüzden sizin hatıranız onun büyümesine musallat olacaktır. Bir acı hayaleti olarak değil, gerçek varlığın, sakin gücün ve duygusal disiplinin nasıl bir his olduğunu sessizce hatırlatan bir anı olarak. altı. Onun kendini keşfetme yolculuğu. İşte işlerin ciddileştiği yer burası. Yokluğun sadece bir boşluk bırakmaz, bir kendini keşfetme yolculuğunu tetikler. Ama bu yolculuğu anında iyileşme veya güçlenme ile karıştırma. Hayır, nadiren temiz bir kopuş olur. Dağınıktır, sessizdir ve genellikle sen gittikten sonra bile varlığının neden devam ettiğini merak ederek, tavanı izleyerek geçen gecelerle doludur. Kasıtlı olarak, duygusal olarak yüklü değil, sağlam ve sakin bir şekilde uzaklaştığında sadece ortadan kaybolmazsın. Arkanda sessiz bir baskı bırakırsın ve bu baskı onu kendi içine zorlar. Daha önce yüzleşmek zorunda olmadığı sorular sormaya başlar. Neden denemeyi bıraktı? Enerjisi neden bu kadar istikrarlı hissettiriyordu? Ve ben neden şimdi dengesiz hissediyorum? Bunlar sadece gelip geçici düşünceler değil, bunlar dönüşümün kıvılcımlarıdır. Bir kadın, duygusal olarak egemen, yalvarmayan, saldırmayan, sadece öz saygısı yerinde bir şekilde çekip giden bir adamı kaybettiğinde sadece kayıpla değil, daha fazlasıyla boğuşmak zorunda kalır. Kendi kalıplarını incelemek zorundadır. Varlığını hafife alan kısımlarını, derinlik karşılığı olmadan kontrol, onay veya ilgiye can atan parçaları. Stoacı bir bakış açısıyla bu en yüksek serbest bırakma biçimidir. Duyguların altında ezilmedin, kopuşu amaçla uyguladın, öfkeyle gitmedin, değerlerinle uyum içinde gittin. Epiktetos bir keresinde şöyle demiştir: hayatımızdaki olaylardan değil, onlar hakkındaki yargılarımızdan acı çekeriz. Ve o, yokluğunu terk edilme olarak değil, yankılanmaya devam eden bir ders olarak yargılayacaktır. Büyümeye, evrimleşmeye, en iyi versiyonu olmaya çalıştığını hayal et. Kitapları okuyacak, spor salonuna gidecek, belki arkadaşlarıyla veya bir terapistle bile konuşacak. Dışarıdan bakıldığında gelişiyor gibi görünebilir ama içeride kimsenin karşılayamadığı kalıcı bir standart vardır. Duygusal varlığın, disiplinin, ölçülülüğün tarafından kazınmış sessiz bir referans noktası ve bunu asla yüksek sesle söylemese bile Oradadır. Büyüme hikayesinin bir parçası oldun. Kötü adam olarak değil, kurtarıcı olarak değil, her şeyin değiştiği an olarak. İşte musallat olan kısım bu. Senin hatıran onun büyümesini engellemez. Onu takip eder. İleriye atılan her adım etkinin zayıf izini taşır. Bunu görmezden gelmeye, sadece bir dönem olduğuna kendini ikna etmeye çalışabilir ama derinlerde senin sadece bir başka bölüm olmadığını bilir. Sen dönüm noktasıydın ve bu farkındalık solmaz. Onunla birlikte olgunlaşır. Yani cezalandırmak için değil, huzurunu korumak için uzaklaştığında şunu hatırla. Büyüme genellikle konforun bittiği yerde başlar ve senin sessizliğin hikayenin sonu değildi, onun başlangıcıydı. Senin hatıranın sessiz ama sarsılmaz bir rol oynadığı bir hikaye. yedi. Onun geçmişinin aynası, senin hatıran onun için bir ayna gibi olacak. Yaptığı seçimler, attığı adımlar bilinçaltında senin yokluğundan etkilenecek. Bu kontrolle ilgili değil, bu etkiyle ilgili. Stoacı bir adam başkalarını değişime zorlamaya çalışmaz. Bunun yerine tutarlı davranışları, bütünlüğü, yokluğundaki gücü etrafındakiler için sessiz bir öğretmen olur. Şöyle ifade edeyim, yeni deneyimlerinden geçtiğini, büyümeye, keşfetmeye, devam etmeye çalıştığını hayal et. Ama ne zaman bir kararla karşılaşsa, kime güveneceği, nasıl muamele göreceği veya gerçekten ne istediği hakkında olsun, işte oradasın. Fiziksel anlamda değil, zihinsel bir iz, bir hatıra, bir standart olarak. Çünkü kendini taşıma şeklin, özellikle de nasıl ayrıldığın bir iz bıraktı. Yalvarmadın, yıkılmadın, soğuk ve acımasız olmadın. Sadece zarafetle geri çekildin. Ve bu her şeyi değiştirir. İşte stoacılığın bize öğrettiği budur. Epiktetos şöyle dedi, felsefeni açıklama, onu yaşa. Ve sen tam olarak bunu yaptın. Onu sana değer vermeye, ikna etmeye çalışmadın. Varlığını unutulmaz kılan bir şekilde yaşadın ve bir kadın sınırlarını koruyan, kendini kaybetmeden seven ve dramasız uzaklaşan bir adamı hatırladığında, bu hatıra onun içsel yansımasının bir parçası olur. Ona musallat olur. Olumsuz, eziyet verici bir şekilde değil, gerçek gücün, sükunetin ve duygusal olgunluğun nasıl bir şey olduğunu hatırlatan bir anı olarak. Bu yüzden ileride başkalarını seninle karşılaştırırsa şaşırma. Mükemmel olduğun için değil, genellikle duygusal kaosu ödüllendiren bir dünyada sağlam durduğun için. Hatıran en beklemediği anlarda yankılanacak. Kötü muamele gördüğünde ve o bunu asla yapmazdı diye düşündüğünde veya kendinden emin olmadığında, Ve senin yanında ne kadar güvende ve sağlam hissettiğini hatırladığında. Büyümesi doğrusal olmayacak ve hatıran onu hem zorlayacak hem de ona rehberlik edecek. Dışsal onay yerine iç huzuru seçen bir adamın sessiz gücü budur. Peşinden koşmazsın, açıklama yapmazsın. Yüzleşmek zorunda olduğu bir ayna olursun ve hoşuna gitse de gitmese de bu yansıma olacağı kadını şekillendirecektir. Sekizinci geri alınamayan pişmanlık. Bu bağlamda pişmanlık sadece işlerin farklı olmasını dilemek değildir. Senin sahip olduğun değeri ve bunu belki de bir daha asla geri alamayacağını fark etmektir. Ayrıldığı şeyin sadece konfor olmadığını, nadir bulunan bir şey olduğunu anlamaya başladığında farklı bir şekilde vurur. Değerin hakkında gürültü yapmadın, görülmek için yalvarmadın. Sadece istikrarlı, sakin ve mevcut idin. İşte bu onu musallat kılan şeydir. Çünkü şimdi bu hatıranın ağırlığını gelecekteki her bağlantıya taşımak zorundadır. Ve kendini ne kadar oyalamaya çalışırsa çalışsın, o kalıcı düşünce devam eder. Ya beni gerçekten gören o idiyse? Anlıyor musun? Stoacı bir adam özürlerin veya açıklamaların peşinden koşmaz. Birinin gelip değerini tanımasını beklemez. Marcus Aurelius'un dediği gibi, en iyi intikam sana haksızlık edenden farklı olmaktır. Başka bir deyişle, senin huzurun, ilerlemen, onurla kopma yeteneğin. İşte onun hatırladığı şey bu olur. Sen bunu amaçladığın için değil, gürültü dolu bir dünyada gerçek olarak unutulmaz olduğun için. Şunu hayal et. Yeni bir durumda, belki yeni biriyle konuşuyor ama bir şeyler ters gidiyor. O kişi yanlış bir şey yaptığı için değil, senin gibi hissettirmediği için o sakin varlığı taşımıyorlar. Aynı sağlam enerjiyle karşılık vermiyorlar. Ve o boşluk, o ince fark pişmanlığın filizlendiği yerdir. Sessizdir ama güçlüdür. Dramatik değildir ama onunla kalır. Ve büyüme genellikle burada başlar. Konforda değil, zıtlıkta. Hayat onu karşılaştırılamayacak bir şeyin önüne koyduğunda büyümeye zorlanır. Sadece duygusal olarak değil, ruhsal olarak da. Kendi seçimleriyle boğuşmak, egosuyla yüzleşmek ve neden bu kadar istikrarlı bir şeyi bıraktığını kendine sormak zorunda kalacak. Hatıran kaybolmaz. Referans noktası haline gelir. Sen gidene kadar sahip olduğunu bilmediği içsel standart. İşte musallat olan kısım bu. Ona acı dilemen değil. Yokluğunun onun daha derin gerçeklerini ortaya çıkarmasıdır ve bir kez ortaya çıktığında bunlar görmezden gelinemez. Dokuzuncu. Kayıptan doğan dayanıklılık. Kayıp bir öğretmendir. Genellikle kaçınmaya çalıştığımız ama hayatımızda her zaman var olan bir öğretmen. Sen uzaklaştığında onun kayıpla yüzleşmesine izin verirsin.
Ve bu yüzleşmeyle birlikte dayanıklılık gelir. Stoacı bir adam her aksiliğin, her duygusal kaybın büyüme fırsatı olduğunu bilir. Senin yokluğun sayesinde sahip olduğunu bilmediği güçleri keşfedebilir. Ama işin onun büyümesiyle ve hatıranın neden kalıcı olacağıyla derinden bağlantılı olduğu yer burasıdır. Bu sadece seni özlemekle ilgili değil. Varlığının neyi temsil ettiğiyle ilgili. İstikrar, sabır, belki de senin yanındayken olmakta olduğu kendi versiyonu. Ve bu kaybolduğunda içsel mücadele başlar. Kendini oyalamaya, yeni bir şeye atlamaya veya gidişinin önemli değilmiş gibi davranmaya çalışabilir. Ama sakin varlığının, disiplinli sessizliğinin, tepkisizliğinin yankısı kalır çünkü sen sadece başka bir adam değildin. Bir ayna oldun, şimdi tek başına baktığı bir ayna. Şunu hayal et. İlerlemeye, yeni biri olmaya çalışıyor. Ancak ileriye doğru atılan her adım henüz iyileştirmediği kendi versiyonunu ona hatırlatır. İşte paradoks bu. Yokluğun sadece bir kayıp değil, sessiz bir referans noktasıdır. Ve ardından gelen her adam, karşılaştığı her durum, bilinçaltında senin stoacı netlik ve duygusal öz kontrolle kendini nasıl idare ettiğinle karşılaştırılacaktır. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle yazmıştır. Eylemin önündeki engel eylemi ilerletir. Yolda duran şey yolun kendisi olur. Onun durumunda seni kaybetmenin acısı yol olur. Onu büyümeye zorlayan sürtünmenin ta kendisi olur. Ama bu büyüme acısız değildir. Bir zamanlar olanın parıltılarıyla musallat olur. Duygusal ölçülülüğün, açıklama yapmadan bırakma yeteneğin, bir kapanışa ihtiyaç duymama gücün. Yani evet, daha güçlü olabilir. Zamanla kendini yeniden inşa edebilir. Ama bu gücün bir kısmı kaybettiği şeyin gölgesinde dövülecektir. Senin. Ve o hatıra, o karşılaştırma, geride bıraktığın sessizlikten inşa edilen o büyüme her zaman senin izini taşıyacaktır. on. Solmayan etki zaman geçse bile etkin kalacaktır. Bu, geçmişe tutunmakla ilgili değildir. Arkada kalıcı bir şey bırakmakla ilgilidir. Bir düşün, bir adam netlikle, kin duymadan ve sakin bir amaçla uzaklaştığında sadece bir hatıra bırakmaz, bir iz bırakır. Stoacı bir adamın onay peşinde koşmasına veya hatırlanma fikrine tutunmasına gerek yoktur. O sadece kendi değerlerine göre yaşar ve bu tek başına unutulmaz olur. Hayatına devam edebilir, yeni insanlarla tanışabilir, yeni deneyimlerin peşinden koşabilir ama ara sıra bir şey bir anıyı tetikleyecektir. Bir şarkı, bir koku, sakin bir akşam. Ve işte düşüncelerindesin. Dikkat talep ettiğin için değil, Varlığın dinginliğe, niyete dayandığı için. Bu tür bir varlık herhangi bir dramatik vedadan veya tutkulu bir tartışmadan çok daha uzun süre kalır. Erdemle yaşayan, egodan tepki vermeyen, disiplinle karşılık veren bir adam, bir kadının duygusal yolculuğunda bir referans noktası haline gelir. Bunu kabul etmeyebilir. Hatta görmezden gelmeye çalışabilir. Ama derinlerde gerçeği bilecektir. Hayatına kolayca yeri doldurulamayacak bir şey getirdiğini. Belki de bu senin tutarlılığındı. Belki de anlaşılmak için yalvarmaman, sadece kim olduğun konusunda sağlam durman şeklindeydi. Bu etki büyümesinin ortaya çıktığı toprağın bir parçası olur. Ve bazen bu musallat edicidir çünkü o ilerlemeye çalışırken sadece geçip gitmeyen, ardında bir anlam bırakan birinin sessiz ağırlığını taşır. İşte etkinin paradoksu budur. Sen bıraktın ama o yankıdan tam olarak kaçamaz. Ve bu yüzden peşinden koşmayız, yalvarmayız, hatırlanmaya çalışmayız. Sadece kendi kurallarımıza göre iyi yaşarız. Epiktetos'un bir zamanlar öğrettiği gibi önce kendine ne olacağını söyle ve sonra yapman gerekeni yap. Kelimelerin değil, eylemlerin yankılansın. Hatıran sessizlikte çalışsın. Çünkü güç ve dinginlikle yapılan hiçbir şey solmaz. Sadece onun içsel manzarasının bir parçası olur.